Hepinize selam arkadaşlar. <laughs> Ay,
Bağırma.
bugün sizlerle birlikte özür dilerim. Bugün sizlerle <laughs> tamam. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar, kuzenimle birlikte bir de selamlar. Ay, evet. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar ve kuzenimle birlikte, Leyla ile birlikte video çekeceğiz. Selamünaleyküm. Ne gülüyorsun kız, gülme tamam. <laughs> Tamam, Allah Allah. Al al al. Lan.
Tamam. Selam, ben Leyla. <laughs> Ay, TikTok başladı.
<laughs>
<laughs> Pardon.
Lan.
Evet, bugün şimdi
Lan bekle, şunu açalım. <laughs> Ha, tamam.
bugün AVM'ye gideceğiz. Burger yiyeceğiz. Hadi gidelim o zaman.
Evet. Hadi gidelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geldik.
Adam geldi yanlışlıkla.
Selam arkadaşlar, geldik. Şimdi devam ediyoruz.
Halam geldi, az kalsın yakalanıyorduk değil mi? Azıcık teknolojilere bakalım.
Evet arkadaşlar, az daha yakalanıyorduk, zar zor şey yaptık.
Bu arada biz misafirlik... Ay, bize bir misafir geldi kuzenim. Biri geliyor gibi. Bir kaydetmedik. Allah.
Lan gerizekalı, kaydediyoruz ya. <laughs>
<laughs> Bize evet.
Evet, zıkkım alacağım şimdi.
Gel. Evet.
Zıkkım çok arkadaşlar. Okey, geliyoruz. Ne alacağım lan?
Evet. PUBG oynamak için şunları alalım. PUBG oynayacağız. <laughs> Beni unuttun.
Lan bekle, gelsene.
PUBG.
Okey. <laughs> Bir dakika oğlum, şey nerede? Ha, buradayım. Bu ne lan? Gerizekalı ne tutuyorsun? Mal. <laughs> Tamam, PUBG oynamak için bunları alıyoruz. Bunu da kapa. Lan kapan.
Boş ver onu.
Wow, ben malım. Arkadaşlar biz gerçek gerizekalılarız. İşte gerizekalı dediğim budur, tamam mı?
Evet, şimdi halam gelmesin sakın. Hala gelme. Değil mi?
Evet, gelmesin hala. Hala gelme, Allah rızası için.
Korkuyorum. Ay, videoyu başlatmam.
<laughs> Lan ne yapıyorsun?
Şuraya açalım. İşte böyle.
Okey, o zaman ben telefonlara bakacağım ya. Benim telefonum.
Bir de PlayStation 5 alalım.
Bu ne kanka? PlayStation 5. Oh yeah.
Alalım hemen.
Bunu alalım lan.
PlayStation fake.
PlayStation fake. Zor. Al lan, bir dakika, bir tane renk seç.
Ne?
Oğlum bir tane renk seç bunlardan.
Uf, mor seçelim.
Nar.
PlayStation oynayacağız. PUBG 3D.
Ay arkadaşlar, 3D PUBG.
Kızlar diyor, kızlar diyor.
Okey kanka, tamam. Şimdi ay.
Param yok.
<laughs> Tamam okey. O zaman bunu almıyoruz. Ben bunu almak istiyorum. Çok güzelmiş rengi.
Tamam.
Rengine bayıldım.
Evet. Gece mavisiye benziyor. Ne oluyor lan?
<laughs> Bir dakika. Benim telefona ihtiyacım var, o yüzden bunu alabilir miyim?
Alalım.
Aldım bunu. Sen de bir şey al.
Tamam. Bir de 900 bin lira. 900 bin lira.
Tamam.
Tamam hadi hanımefendi ödetelim artık.
Ay bir dakika. Ben cüzdanımı evde unuttum.
Şuradan git, cüzdandan çalalım hadi. Çalalım.
<laughs> Ay merhaba.
Beyefendi, o benim cüzdanım da. Yapmayın, terbiyesiz misiniz?
Yani ya.
Neyse alalım hadi.
Allah Allah. Tövbe estağfurullah. Ay lan.
Hadi ödetelim.
<laughs> Okey. Hanımefendi, biz bunları almak istiyoruz.
Kaç lira diye sor.
Tamam hanımefendi.
Dolar.
Kaç dolar veya lira artık ne geçiyorsa burada bilmiyorum. Ay lan.
900 bin dolar.
Bak biz mafyalarımız var, çağırırız diyelim hadi.
<laughs> Bana bak oğlum. Ay lan. Abla neden kızıyorsun? Abla neden kızıyorsun? Pardon da bizim mafyalarımız var. Çağırırız görürsün oğlum gününü. Ne? Hanımefendi tamam. Tamam. Alın cüzdanınızı. Tamam. Tamam hiç para ödemeyin tamam.
Bize o zaman özel araba tutun. Bize Lamborghini verin.
Bize Lamborghini vereceksiniz tamam mı? Tamam. Tamam. Polisi de arama he tamam mı? Bak ben kraliçeyim bak. Hatta ben prensesim ne kraliçesi gerizekalıyım ben.
Dünyanın en ünlüleriyiz biz.
Yani biz dünyanın en ünlüleriyiz bu yüzden.
İkinci sıradayız.
Yani en ünlülerinin ikinci sırasındayız çünkü en ünlü.
Birinci de Stray Kids var.
<laughs> Ne diyorum lan? Tamam. Tamam mı?
Tamam.
Hadi görüşürüz gerizekalı. Oh yeah, oh yeah. Hadi oğlum biz nereye gideceğiz şimdi?
Ha, terbiyesiz misin? Çekilin artık.
Sapıklar ya valla.
Gidip başka yerde yapın terbiyesiz.
Yani tövbe tövbe. Gele gele burayı mı buldunuz? Of of.
Bak mafyaları çağırırız diyelim.
Yani mafyaları çağırız görürsün gününü.
Ben de oynatayım azıcık.
Al kız oynat.
Böyle mafyalarımız da yok, uyuyorlar.
Kız bekle lan. Bekle bekle.
Mafyalar da sabah sabah uyuyor ya.
Ben para çekeceğim ha.
Hı.
Bu ne lan? Roket, para ve kalpli göz. Bu ne lan? Bu burada vardı.
Roket kalp ne?
Roket, para ve kalpli göz.
Ne?
Oha lan bu ne?
Ey.
Oha para bu. <laughs>
Enes bunlar fener alalım da azıcık biriyle. Bir de matkap alalım kendimizi koruma şekli.
Evet oğlum fener alalım. Of oğlum para var lan burada. Ay.
Matkapı da alalım kendimizi koruma şekli.
Evet. Matkapı ne yapacağım? <laughs> Bu ne lan?
Tabarcı sapıklar var ya. Iy, onu lan kapat şimdi.
218 mi?
Of kapat şimdi.
218 yazıyor lan.
Allah Allah.
Bak.
Şu üstteki kıyafetçiye gidelim, ben biliyorum.
Tamam kanka. Tamam o zaman gidelim. Allah'ım giremedim. İkinci kata mı çıkıyoruz?
He.
Okey. Bye o zaman. Happy Map'tan.
Hı.
Geldik arkadaşlar. Şimdi ikinci kattayız. Burada aşırı güzel kıyafetler varmış. Miray bana öyle dedi.
Ay bu ne kız?
Oha lan sen de gelsene. Oha kanka. Aşırı güzel.
Miray, Miray, Miray.
Ay pardon özür dilerim. Leyla Leyla. Miray diyorum.
O diğer kuzenimiz.
O diğer kuzenim. <laughs> Of oğlum şey oldu.
Üçüncü kuzenimiz o.
<laughs> Kafam karıştı şu an. Ay. Evet arkadaşlar buraya geldik. Ne oldu? Ne oldu? Kardeşim sapık mısın?
Hı.
Ne bakıyorsun?
Kardeşim sapık mısın? Niye bakıyorsun? Defol git. Allah. Ah!
Ananı sattırma. Arkadaşlar yerde bir tane kart buldum ve burada böyle bir şey var.
Oh.
Oha kanka. Bu ne?
Bu ne kız? 218 yazalım değil mi?
Evet 218 vardı orada.
Ay.
218 yazalım. Oha ne oldu? Çok iyi arkadaşlar.
Burada ne yatıyor kız? Şunun altında ne?
Burada da 218 yazıyor arkadaşlar.
O elmas. En ünlü elmas. Ay burada saklıyorlarmış.
Arkadaşlar elmas bulduk şu an.
Bunlar şunu açalım. Ay kumar oynuyor. Terbiyesiz öküzler.
Gerizekalı. <laughs> Bunu da aldım. Ben çok severim onu.
Bebeği niye çekiyorsunuz? Terbiyesiz misiniz?
Mal bunlar. Bundan olabilir.
Ya niye çekiyor bu bize?
Çekme çekme.
Neyse ben kraliçeyim zaten. Pardon prensesim. Öf kraliçe deyip duruyorum. Prensesim ben zaten, bir şey olmaz yani. Bana bir şey demezler. Bana bunlar hep serbest. Canım benim. Sana da serbest. Sen de şeysin. <laughs> Yani.
Prensesin bir küçüğü.
Evet.
O ne kadar slay oldu.
Ne olur.
Aa, bana şu şey.
<laughs> Alayım mı lan bunu? Alıyorum ben bunu. Oyu.
Aha lensler var. En iyi görme şekli.
Oğlum neden saçmalama lan?
Üf boş ver, açılmıyor zaten. At onu fake. Aa.
Neyse aman.
Üf dünya. Bizim mafyalara bakın ne yapıyor bunlar Allah Allah.
Alacağım ki.
Ya bizi şey yapmaları lazım.
Yani ya.
Takip etmeleri.
Yani. Ama sonunda geldiniz oğlum, ne yapıyordunuz siz ya?
Oğlum siz terbiyesiz misiniz kardeşim? Ne yapıyordunuz evde Allah? Allah kahretsin siz, Allah belanızı versin. Allah.
Lan ne yapıyorsun? <laughs> Ne yapıyorsun? Abla ne yapalım ya? Allah Allah. Pikmiye bak. Zaten gitmiş abim şey yapmış. Benim abim de neden mafya onu da bilmiyorum. Tövbe tövbe. Allah Allah.
Korsana benziyorlar.
Yani korsana benziyorsun abi gerçekten yani ya.
Sesi kalın, sesi kalınlaştıralım.
Oğlum ne alakası var ya? Bu benim tarzım oğlum. Sana ne lan? Bak döverim seni ha gerizekalı.
İşte.
Bak seni işten kovarım abi. Allah Allah bak kovuyorum seni. Kovdum lan. Kovdum lan seni. İkinize kovdum lan.
Bir de git.
Gerizekalı.
Şarkıyı.
Bana bak oğlum. Şarkı mısın nesin? Pardon açık da değilmiş oğlum. Bana bak. Seni mafyalı. Hanımefendi şu şarkıyı kapatır mısınız? Hayır yani ben kapatıyorum. İstemiyorum. Hanımefendi bak bizim mafyalarımız var.
200 tane.
200 tane mafyamız var. Götürürüz sizi. Tamam mı? Tutsak ederiz sizi.
Döver.
Görürsün gününü.
Döver bir de.
Döverler seni ha. <laughs> Tamam tamam kapatıyorum. Ay çok ödüm patladı. Oğlum bu ses ne lan? Oğlum, bir ses geliyor oğlum buradan.
Bu.
Bu mu lan yoksa? He?
Şunu da ne?
Evet oymuş gerçekten. Hayır o değil.
Ne lan bu?
Ne bileyim oğlum.
Şeyi açık unuttuk biz matkabı.
Aa, evet ya. Allah'ım ben malım ya.
Hanımefendi gidin şu matkabı kapatın.
Yani siz de. Kapan sen de ya yarım saattir. Aa kapandı tamam. Arkadaşlar kapatmayı <laughs> başardık sonunda.
Hı.
Ay. Ay kız. <laughs> Hadi bir dakika. Şey oldu. Tamam arkadaşlar şimdi burada bayağı güzel kıyafetler var. Onlardan deneyeceğiz. Ben ilk başta versene. Ben ilk başta bunu denemek istiyorum. Bir de bunu hemen giyip geleceğim. Lan.
Bana da bunu ver. O değil onu.
Bunu mu? Lan bunu.
Evet.
Lan. <laughs> Tamam okey.
Üst üste koy bence.
Evet üstüne koyalım öyle deneyelim. Sırayla deneyelim arkadaşlar.
Dur sapık yoktur inşallah.
İlk ben gireyim inşallah.
Erkek erkek giriyor da erkek girmesin. İstemiyorum.
Tamam arkadaşlar.
Bir tane sapık gördük değil mi?
Evet arkadaşlar biz sapık gördük burada.
Kadın terbiyesiz.
Hemen arkadaşlar şimdi ben bunu giyineyim. Geleyim. Evet arkadaşlar giyindim ve bu şekilde oldu. Ben bayıldım. Ben bunu kesinlikle alıyorum yani. Bu belli. Bunu alacağım belli benim. O zaman normal üstümü giyip geliyorum. Tamam arkadaşlar ben çıktım. Şimdi <laughs> lan bu ne?
Her şeyi bana verdiniz. Allah'ını seversiniz.
Kız da.
Heh, tam çekildim giyeyim bunu.
Tamam geç.
Heh, şöyle. Kıyafetim burada.
Ne ama?
<laughs> Pardon.
<laughs> Lan gerizekalı ne yaptın?
Tamam giyinip geliyorum.
<laughs>
<laughs> Şimdi giyinip geldim. Böyle oldu. Ben kesinlikle bunu da alıyorum. Yine giyinip geliyorum.
Neyse arkadaşlar tamam. Miray da üstüne giyindi. Bunları alıyoruz o zaman ama ben bir şey daha denemek istiyorum. Bu. Ve bu bana aşırı güzel geldi. Gerçekten aşırı güzel geldi.
Arkadaşlarına soru soralım mı?
Soralım. Bekle.
Misafir çocuklarını sever misiniz?
<laughs> Ben hiç sevmem.
Sever misiniz sence?
Bence sevmeyecekler de.
Ben sevmem. Her şeyimizi yırtıyorlar ya.
Onlar da sevmez. Yani.
Bir de her şeyi anlıyorlar.
Yani.
İyi ben şunu. Allah Allah.
Şimdi arkadaşlar ben bunları giyinip geliyorum. Arkadaşlar <laughs> bu çok iğrenç oluyor.
İğrenç.
Ben bunu değiştirip geliyorum. Miray bu sana daha güzel olur bence. Bence sen bunu bir dene. Gerçekten sana daha güzel olabilir bu.
Sevme canım. Sen.
Tamam arkadaşlar. Ben de giyindim ve bu bana çok güzel oldu. Bir tek şu boyunlu bekle. Şu boyunlu bayağı bir böyle sinirime gitti ama onun dışında güzel. Ben bunu da alacağım. O zaman bir dur bir üstümü giyineyim bir. Tamam şimdi sen giyin.
Şimdi ben şu pikmi tarzı şey giyeceğim.
<laughs> Bir tane şey.
Hemen kapatalım şunu.
Lan ne yapıyorsun?
<laughs>
Oğlum hala. Ya gerizekalı ne yapıyorsun?
Ne oluyor?
Arkadaşlar Miray yani aslında sana daha güzel oldu biliyor musun?
Ben böyle giyin. Şunu çöpe atalım.
<clears throat> Niye çöpe atıyorsun lan? Bence güzel de. Bayağı güzel de.
Ay bu çok iğrenç duruyor çöp. Şuradan gözlük çalacağım. Şu slay, şu slay gözlüğü çalayım.
<laughs>
Evet.
Slay.
Böyle olduk. Sen slay gözlük, sen de slay gözlük al. Şurada var.
Tamam. Tamam alıyorum.
Çöpe atalım onu zaman.
Niye kız bence... <laughs> Bu ne oğlum? Tamam ben bunu alıyorum arkadaşlar. Bence hani bu gözlük güzel. Benim kendi gözlüğüm de güzel oluyor. Okey o zaman bu gözlükleri falan da alıyoruz.
Hı.
Sen böyle koy. Bu arada bu sana bayağı bir açtı. Bence çok güzel oldu. Sana bence bunu al yani.
Hı.
Tamam. Hadi giyin.
Aa, ben üstüme giymeyi unuttum.
Hadi kız giyin.
Tamam.
<laughs> Yalnız açıkken giyin.
Bir şey olmaz.
<laughs> Bir şey olmaz mı?
Arkadaşlar bakmayın, sansürleyelim değil mi?
Lan ver.
Sansürle.
Evet arkadaşlar oraları sansürleyeceğiz.
Orayı sansürleyeceğiz maalesef.
Şimdi arkadaşlar o zaman biz bunları alalım. Ay lan ne oluyor?
Bak bize hanımefendi paranız var derler size, mafyaları yine çağırma tehdidi yapalım.
Tamam.
Ya da bir şeyleri çağırırız ya. Ya da gerçekten çağırırız.
Tamam okey o zaman.
Hı.
Oğlum bunu da buraya koyalım. Neden elimizde taşıyoruz? Arkadaşlar bu oyunda Toca Boca'da böyle saçma bir şey olması çok saçma değil mi? Abi neden bir göz...
Aa, üstten gözlük misin?
<laughs> Yani abi neden böyle bir şey var Toca Boca'da? Lütfen bunu değiştirir misiniz? Abi çok kötü ya. Çok kötü. Gerçekten çok kötü. Merhaba hanımefendi. Biz bunları almak istiyorduk. Hanımefendi tamam. İyi o zaman akıtalım isterseniz. Oğlum kaç lira etti?
900 lira.
900 lira hanımefendi.
Olmaz de.
Ulan oğlum olmaz olmaz. Yok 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 hayır bir dakika. Hatta ben bunu da alayım.
Paranız versin.
Bunu da alayım.
Paranız var de. Paranız var desin.
Paranız var ama. Bak benim mafyalarım var tamam mı?
900 bin tane.
Ben yani 900 bin tane mafyam var ve ben prensesin dostuyum. O da yani şey yani.
Deli misin sen? Ya hiç akıl edemiyor musun bunu?
Yani. <laughs>
Eğer... Kızım sen bunu hiç akıl edemiyor musun? Bak mafyalarımız var. Seni döverim he. Bak değil mi?
Yani gerçekten değil mi yani?
Arkadaşım şey ya dövüşçü, ben karateye gittim.
Yani ama işte.
Iy.
<laughs> Tamam şimdi o zaman biz bunları alıyoruz tamam mı? Ben kraliçeyim, ben sana sonra parayı öderim tamam mı?
Para yok.
Lan ne yapıyorsun gerizekalı?
Kapat, sansürlüyoruz burayı gel.
Gerizekalı ay. Ay mal ya Allah Allah. Tamam. <laughs> Arkadaşlar aldık. Şu gözlükleri de koyuyorum oğlum bu ne yani? Bunu ne yaptım lan?
Elektrik gitsin.
Salak. Tamam peki.
Lan ne oldu? Elektrikler kesildi. Aa, evet elektrikler kesildi. Aa.
Erkek kıyafeti giymiş.
Dakika.
<laughs> Bozuldu. Ay. Düşsün şimdi. Geber bana.
<laughs>
<laughs> Geber bana ne?
Lan oğlum geberme işareti nerede? Oh yeah. Bir dakika, bizim çektiğimiz videoların max kalitesi.
Ve şöyle gözümüzde bunu kullanalım.
Üf aman ya, ne yapayım ben bunu yani. Üf. Öldüysen öl, bana ne ay lan.
Bir de bize laf atıyor.
Yani ya.
Beni unutma, beni unutma. Beni unuttum.
Neyse tatlım, ben sana sonra parasını öderim, tamam mı babysi? <laughs>
<laughs> Ya seni cennette öderiz ya.
Evet cennette öderim. <laughs> Evet cennette öderiz, hadi bay bay. Lan aşağı inelim lan.
Ay.
Pardon, yukarı çıkalım lan.
Üst kata çıkalım, orada milkshake'ler satılıyormuş.
Hadi. Çıkalım.
Kapatsana kız şeyi. Elektrikleri kapat.
Aa, elektrikler geri gelmiş. Aa. Ne oldu ya? Daha az önce. <laughs> Daha az önce vardı elektrikler. Oğlum ne oldu?
Şimdi tamamen şaşalım. Şimdi silah sesi gelsin.
Oo.
Tak tak tak.
Çık çık bu. <laughs>
Çık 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 çık.
Ya çık çık bu. Bu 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 bu. Av av av.
Piu piu piu. Ne oluyor lan?
Ne oluyor oğlum? Tövbe tövbe.
Kapat çabuk şuraya, biri gelmesin.
Bismillahirrahmanirrahim.
Kilitleyelim hemen.
Ay, kendimizi tuvalet buraya kilitleyelim kendimizi oğlum, bu ne?
Fener var, fener al. Fenerimiz var ya.
Fenerimiz var, doğru. Doğru. Fener nerede oğlum? Fener nerede?
Matkap nerede? Matkap.
Matkabımız burada, bekle.
Matkabı bana ver.
Bunlar burada kalsın.
Eşyalarımızı güvenli bir yere bırakın. Kapan be sen. Kapat şurayı çabuk. Bir de gelmesin.
Bir oğlum ne oluyor?
Bu eşyalarımızı güvenli bir yere bırakalım. Matkabı da alalım. Matkap. Oraya bırak, oraya insan gelir.
O zaman nereye koyacağız eşyaları?
Ya buraya koyalım işte. Kamerayı açıkmış gibi yapmayalım.
Tamam, buraya koyalım.
Güvenlik var. Güvenlik alalım. Asansör kilitleyin.
Tamam tamam, kilitliyorum.
Piu. Çıkır çıkır.
Ah, tamam kilitledim kızlar. Sakin olun siz, bir şey yapmayın. Bir şey yapma.
Piu
<laughs>
piu piu. Piu. Ne oluyor? Çabuk çabuk.
Lan ne oldu?
Matkap nerede matkap?
Lan matkap lazım. Oğlum al sana matkabı.
Matkap. Bırak şunları da. Çabuk kapat.
Oğlum bekle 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 bekle, oraya gitmemiz lazım.
Ha bunlar.
Bırak şu kamerayı.
Şunu da bırak.
Bunu bırak bunu.
Matkap. Matkap. Şimdi şeyler gelsin. Şu pikniğe ile şey gelsin. Piu piu piu. Piu. Aa, aa. Bunun ismi ne olsun? Maria. Maria.
Ne bileyim. Selamünaleyküm kızlar. Neredesiniz?
Açmasın orayı. Kitle oraya. Tak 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 diye vursun.
Tok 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 tok. Tok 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 tok.
<laughs> Matkapla şurayı delelim. Matkapla. Hı. Aa, tak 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 tak.
Ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum amına koyayım?
Leyla ne oluyor?
Leyla ne yapıyorsun Leyla? Ne yapıyorsun Leyla? Lan tabii lan oğlum nereye kaçtın? <laughs> Tövbe estağfurullah, tövbe tövbe.
Şimdi burada geberme şeyi yap.
Tamam Leyla'cığım yapma artık yeter.
Gebersin. Bunu da buna yapmadık ama neyse bir şey olmaz. He, geberin ve. Üf, ah. Ya.
Lan gerizekalı ne yapıyorsun? Kapatsana. <laughs> Ne oluyor Maria, deli misin?
Lucas bu da. Bu Lucas.
Allah. Ya bu nedir?
Yani böyle <clears throat> osuruk.
Lan hangisine osur koyacağız?
Ha şu.
Kime?
İkimize. İkimize de osurduk.
<laughs>
<laughs>
Evet.
Tuvaletimiz var. Bir dakika.
Şey.
Bakmayın, bakmayın.
Biz tuvalete gidip geliyoruz. Çiş.
Dur.
Lan ne oluyor?
Tamam.
Oh. Oh.
Karnım ağrıyor.
Oh.
Karnım ağrıyor.
Oh.
Karnım ağrıyor.
Ay.
İçimize matkap girdi. Düzeltecek kuzeni. Ne oluyor?
Ay oğlum karnıma leşek ağacı girdi. Oh. Oh.
Osuralım bir daha. Sonra geçiyor.
Oh. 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 Oh.
Geçti.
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 Oh.
Eğlenelim böyle sırada.
Oh yeah, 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 yeah. Oh yeah, oh yeah, oh yeah. Oh yeah, oh yeah, oh yeah.
Bu bölüm bu kadardır. Bir sonraki bölüm için abone olun.
Bye bye.
Oye, oye, oye.
Lan sen neden gülüyorsun?
Hayır, hepsini güldürelim aslında.
<laughs>